Kıymetli arkadaşlar, yeni bir videoyla merhaba. Bu videomuzda karma test, kaldırma kuvveti karma test, test beşin çözümlerini sizlere ne yapacağım? Detaylı bir şekilde yine diğer videolarda olduğu gibi sunacağım arkadaşlar. Hemen lafı uzatmıyoruz. Sorumuzun, testimizin birinci sorusuyla başlıyoruz kıymetli öğrencim. Evet kıymetli öğrencim, hemen test beş, karma test beş kaldırma kuvveti ile ilgili ilk sorumuza bakarsak. İlk sorumuzda karşımıza nasıl bir ifade getirmiş inceleyelim. Diyor ki bize arkadaşlar sistemle ilgili birbirine bağlı K L cisimleri M sıvısı içerisinde şekildeki gibi dengede olduğunu bana ne yapmış arkadaşlar? Belirtmiş. Yani başlangıçta burada M sıvısının içerisine iplerle bağlanan K ve L cisimlerinin dengede olduğunu belirtmiş. Ve diğer bir bilgi olarak da T bir gerilmesinin T iki gerilmesinden büyük olduğunu söylemiş. Bu bilgiyi de verdikten sonra K L cisminin ve M sıvısının yoğunlukları arasındaki ilişkiyi istemiş arkadaşlar. Şimdi K cismi için en başta konuşacak olursak burada bir ip gerilmesi malum, bunu aşağı doğru çekerken demek ki ne diyorum, buna etkeden kaldırma kuvveti çok fazla olmuş ki burada bir ip gerilmesi meydana gelmiş. Eğer bu ip gerilmesi olmasaydı K bu şekilde dengede kalsaydı ağırlığına eşit olacaktı. Fakat burada kaldırma kuvveti dikkat ederseniz ağırlığından büyük. Büyük olduğu için K cismi yukarı çıkmak istiyor. Demek ki bu K cismi sıvıda batmak istemiyor. E batmak istemeyen bir cisim için ne yaparsın? Dersin ki K cisminin yoğunluğu haliyle içerisinde bulunduğu M sıvısının yoğunluğundan ne yapacaktır dersin? Küçük olacaktır şeklinde yorumunu yaparsın. Sonra geldik L'ye. L için ne diyeceğiz? Hocam hem altta gerilme var hem üstte gerilme var. Bu sefer bana T bir gerilmesinin T iki gerilmesinden büyük olduğunu verdiği için L'nin kendisi normalde aşağı doğru, yani T bir eksi T iki dediğimde yukarı doğru T kuvvetli, net bir T kuvveti çıkıyor. O zaman yukarı doğru bu T kuvvetini ve kaldırma kuvvetini ağırlığım dengeliyor. Peki bu kaldırma kuvvetim ve ağırlığım T gerilmesi olmasaydı L cismini aşağı doğru hareket ettirecekti. E dolayısıyla L cismi aşağı doğru hareket etmek istiyorsa demek ki ne diyorum? L'nin yoğunluğu M'nin yoğunluğundan ne yapacaktır? Büyük olacaktır. E sıralamaya baktığımızda bu durumda L en yoğun, daha sonra M sıvısı, en küçük K sıvısıyla cevabın B şıkkı olduğunu ne yapabiliyorum? Birinci sorumda görebiliyorum değerli öğrencim. Peki devam ediyoruz ikinci sorumuzda. İkinci sorumuz arkadaşlar, esnekliği ihmal edilen bir futbol topu. Yani topun esnemesini diyor ihmal edelim.
Bu topu şekildeki gibi, şekil birdeki gibi bağlı iken ipte herhangi bir gerilmenin olmadığını bana ne yapıyor? Belirtiyor. Daha sonra düzenekte bir oynama yapıyor. Diyor ki ben bu ipi bir miktar yukarı doğru çektiğimde top şekildeki gibi sıvı içerisine battığında topun esnemesi önemsiz olduğu için batan hacmimiz arttı. Batan hacmimiz artınca topa etkeden kaldırma kuvvetinde bir artış söz konusu oldu. Ve geldin, topun kendi ağırlığı var ve bir de ip gerilmesi var. Eskiden ip gerilmesi sıfırdan sıfıra eşitti. Şimdi ise ip gerilmesi sıfırdan farklı. Buna göre dedi ip çekilirken niceliklerinden hangileri artar şeklinde bana sorusunu yöneltti. İp gerilmesi sıfırdan belli bir T değerine ulaştığı için ipteki gerilme kuvvetinin artacağını ikinci sorum için rahatlıkla ne yapabilirim söyleyebilirim. Topa etkeden kaldırma kuvvetinin de batan hacmin artmasına bağlı olarak arttığını bunu da ne yapabilirim rahatlıkla ifade edebilirim. Peki gelelim baskülün gösterdiği değere. Şimdi bu baskülün gösterdiği değer diyeceksin ki hocam dışarıdan bir ağırlık yok. E bu ağırlık olmadığı için baskülün gösterdiği değer değişmez. Fakat şuna dikkat etmeni istiyorum. Bu top aşağı doğru çekilince burada bir miktar sıvı yükseldi. Bu sıvının yükselmesine bağlı olarak dikkat edersen şurada tabanda ekstradan bir basınca sebep olan kuvvette artış oldu. E, terazinin bulunduğu yere ekstra bir kuvvet uygulayınca terazi bunu ekstra bir kütle olarak algılayacak. Haliyle baskülün gösterdiği değer de ne yapacaktır dersin? Artacaktır dersin ve sorunun cevabının E şıkkı olduğunu ikinci örnek için rahatlıkla ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin değerli öğrencim. Peki hemen gelelim üçüncü örneğimize. Üçüncü örneğimize baktığımızda sıvıda çözünmeyen içi dolu X katı cismi şekildeki gibi havada, zeytinyağında ve suda tartıldığında. Bu arada soruda şöyle belirtelim, havanın yoğunluğu, bunu vermemiz gerekiyordu, çıkmamış. Havanın yoğunluğunun en küçük, sonra zeytinyağının en büyük de suyun olduğunu belirtelim. Şimdi bu değerlere baktığımda havanın yoğunluğu, şey yani havada kırk Newton geliyor, zeytinyağında otuz Newton geliyor, suda ise aynı cisim yirmi Newton geliyor ve üçünde de batan hacimleri aynı. Bu ölçüm sonuçlarına göre çıkarımlarından hangilerinin doğruluğuna ulaşılır demiş. X cisminin sıvı içindeki hacmi arttıkça cisme sıvı tarafından uygulanan kaldırma kuvveti artar demiş. Ben burada hacmi bağımsız bir değişken yapmadım. Batan hacmi sürekli sabit tuttum. Sabit tuttuğum için birinci öncüle ne yapamam diyorum? Ulaşamam diyorum.
İkincisinde sıvı öz kütlesi arttıkça X cismine etkeden kaldırma kuvveti artar. Daha yoğun olan zeyt, zeytinyağdan daha zeytinyağı daha az yoğun, su daha fazla yoğun. Su daha yoğun olan bir cis, e, sıvıya bıraktığımda kaldırma kuvvetim ne yaptı dikkat edersen arttı. Nereden biliyorsun hocam? Bak burada dinamometre otuz Newton'u gösterirken burada yirmi Newton'u gösterdi. Hadi havanın uyguladığı kaldırma kuvvetini ihmal edelim. Biz şu an sıvıların ölçüyoruz. kırk Newton bunun ağırlığı var normalde. Burada da kırk Newton. Buradayken otuz Newton dinamometre gösteriyorsa on Newton kaldırma kuvveti burada uygulanmış. Fakat buraya geldiğimizde ne yapmış? yirmi Newton uygulanmış. Dolayısıyla sen bu sistemde neyi ölçüyorsun? Sıvı yoğunluğu arttıkça X cismine etkeden kaldırma kuvveti artar ifadesini ölçüyorsun. Üçüncüsünde yer çekimi ivmesi arttıkça X cismine etkeden kaldırma kuvveti artar. Diyeceksin doğru hocam. Bağıntıya göre doğru. Ama biz deney düzeneğinden çıkarım yapıyoruz. Deney düzeneğinde yer çekimini hiçbir şekilde değiştirmedik. Aynı ortamda tuttuk hepsini. Doğal olarak buradaki üçüncü öncülün çıkarımda bulunamam. Tek ulaşabileceğim ikinci öncül, yani sorumun doğru cevabı B şıkkı olarak ne yapacaktır? Tanımlanacaktır kıymetli öğrencim. Peki gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar gazların uyguladığı kaldırma kuvvetine yönelik bir ölçüm yapmak istiyor. Düşey kesitleri şekildeki gibi olan eşit hacimli cam fanuslar içinde özdeş cisimlerin ağırlığı özdeş dinamometre ile ölçülmektedir. Cam fanusların eşit hacim kesitindeki hava tanecik miktarları ise altlarında gösterilmiştir. Buna göre dinamometrelerin gösterdiği değerler D bir, D iki ve D üç arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Sıcaklık sabittir. Burada neyi ölçmek istiyor? Ortamdaki gazın yoğunluğu diyor. Ne kadar artarsa kaldırma kuvveti o kadar artar. Bak şuradaki modellemelerde verilen tanecik gazın yoğunluğunun göstergesi. En az yoğunluk burada olduğu için burada en az kaldırma kuvveti uygulanacak ve buna bağlı olarak D iki dinamometresinde ölçülen değer ne yapacak? En küçük olacak. E, en fazla yoğunluk burada olduğuna göre, daha doğrusu şöyle düzelteyim, çok özür diliyorum. Kaldırma kuvveti az olduğuna göre D iki en fazla ölçülecek. Buraya D bire baktığımızda en yoğun ortam olduğu için daha fazla kaldırma kuvveti, daha fazla kaldırma kuvveti D birin düşmesi demektir. D bir en küçük olacak. D üç ise bunların arasında olacak ve haliyle gelip sen diyeceksin ki hocam D iki büyüktür D üç, o da büyüktür D bir ile sorunun cevabı D şıkkı olur şeklinde yorumunu gerçekleştireceksin değerli öğrencim. Peki.
Devam edelim beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda nasıl bir ifade vermiş? Diyor ki Cenk hava dolu bir balonun ucuna bir taş bağlayıp yeterince derin su dolu havuzun üst yüzeyinden balonu serbest bıraktığında balon havuz dibine doğru hareket etmeye başlıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Su sıcaklığının her yerde sabit olduğunda bana soruda ne yapmış? Belirtmiş. Balona etkeden kaldırma kuvveti havuz içinde A B C aralıklarında eşittir. Hayır değildir. Esnek balon derinlere indikçe üzerine uygulanan sıvı basıncının artışına bağlı olarak hacmi küçülecek. Hacim küçülmesinden dolayı balona etkeden kaldırma kuvveti azalacak. Dolayısıyla bu ifade birinci öncül ne yapacak? Yanlış olacak. İkincisinde balon C aralığındayken hacmi en azdır. Evet, en derin kısımda C olduğuna göre B ve A'ya göre burada hacim en az olacaktır. Dolayısıyla ikinci öncül doğrudur. Üçüncü öncülde C aralığında balona etkeden sıvı basıncı A aralığında balona etkeden sıvı basıncından büyüktür. Evet, zaten basınç büyük olduğu için balonun hacmi küçüldü. Doğal olarak gelip üçüncü öncülünde doğru olduğunu söyledikten sonra cevabın ne olduğunu söylüyorum. iki ve üç olduğunu ifade edebiliyorum. Burada dikkat edersen soru kaldırma kuvveti sorusunun yanı sıra neye baktık? Sıvı derinliğinin uyguladığı basınca. Bu basıncın esnek balonda neye bağlı olduğunu gördük. Sıcaklık sabit, miktar sabit olduğu için basınç artınca hacmin küçüldüğü Boyle-Mariotte ilkesi birden fazla kazanımı bir araya getirdiğimiz bir soru tipi olarak ne yapıyor? Karşına gelmiş oluyor beşinci örneğinde. Zaten karma testlerdeki temel amacımız o. Yani biz birden fazla kazanım bir araya gelerek oluşturulan bir soruda öğrencinin bunu alışkanlık kazanması ve yeni nesil sorularda hata yapmadan ilerlemesi için bunları ne yaptık? Oluşturduk sizler için kıymetli öğrencim. Peki gelelim altıncı örneğimize. altıncı örnekte diyor ki bize Ceren içerisinde demir bilye ve tahta parçası bulunan özdeş, özdeş buz parçalarını ısıl dengede bulunan şekil bir ve şekil ikideki kaplara bırakıyor. Sıcaklık sabit kalmak şartıyla buzlar tamamen eriyene kadar su ısıtıldığında kaplardaki su seviyeleri H bir ve H iki nasıl değişir? Suyun genleşmesi önemsizdir. Şimdi burada suyun genleşmesinin hani o sıfır santigrat derece özel durumu var, şu var, bu var. Bunları ihmal edelim diyor. Arkadaşlar ben bu tarz sorularda size tavsiyem. Sistemdeki başlangıçtaki toplam kaldırma kuvveti neydi? Son durumdaki toplam kaldırma kuvveti neydi? Ona göre yorum yapmanız sizin kurtarıcınız olacaktır. Peki Geldin dedin ki hocam bu buz eritilirse içindeki demir ne yapacak? Suyun dibine çökecek. Suyun dibine çöktüğü için eskiden bu sisteme buzla demirin ağırlığı kadar kaldırma kuvveti uygulanıyordu. Şimdi buz yok oldu. Sadece demirin kaldırma kuvveti uygulanıyor. O da ağırlığından az. E doğal olarak sistemde, birinci sistemde, birinci sistemde benim toplamdaki, toplamdaki kaldırma kuvvetimde bir azalma oldu. Toplam kaldırma kuvveti azalınca sıvı yoğunluğu değişmediği için toplam batan hacmin azalması gerekiyor dedim. Ve haliyle geldim buradaki H bir toplam batan hacim azaldığı için ne yapacaktır dedim? Azalacaktır dedim. H ikiye bakalım. H ikide tahta suda yüzer arkadaşlar. Şimdi burada dikkat edersem sisteme ağırlığı kadar kaldırma kuvveti etki ederken buz eridikten sonra tahta yine sıvıda yüzdüğü için yine aynı ağırlığı kadar kaldırma kuvveti uygulanıyor. Doğal olarak benim burada batan hacmim değişmemiş. Batan hacmim değişmediği için H iki ifadesi ne yapmaz diyorum? Değişmez diyorum ve H bir azalır, H iki değişmez de sorumun cevabının A şıkkı olduğunu rahatlıkla ne yapabiliyorum? altıncı örneğimde söyleyebiliyorum değerli öğrencim. Peki devam edelim yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda ne var? Diyor ki düşey kesiti verilen içi su dolu L kabının içine boş K kabı ve Y cismi şekil birdeki gibi bırakıldığında L kabındaki su yüksekliği H, K kabının su içine batan yüksekliği küçük H oluyor diyor. Birinci düzenek bu. İp kesildiğinde Y cismi kap tabanına battığında. Bak yine geldik neye? Toplam kaldırma kuvvetine. Bu durumdayken sisteme etkeden toplam kaldırma kuvveti kabın ve cismin ağırlığı kadardı. Bu durumdayken ise evet kabın ağırlığı kadar uygulanıyor ama bu cismin ağırlığı kadar uygulanmıyor artık kaldırma kuvveti. Toplam kaldırma kuvvetinde bir azalma oldu. Toplam kaldırma kuvveti azaldığı için benim şuradaki H'da bir azalma olacak. Yani sıvı seviyesi düşecek. Şimdi burada bu cismi buradan çekince haliyle bunun batan hacmi de azalacağı için buradaki küçük H da azalacaktır. Dolayısıyla H azalır, büyük H değişmez ifadesi yanlış. H artar ifadesi yanlış, büyük H azalır ifadesi doğru olacağından sorumun doğru cevabının bir ve dört olduğunu rahatlıkla ne yapıyorum? Görebiliyorum. Bak lütfen dikkat et. Israrla ne yapıyorum bu tarz sistemlerde? Sistemdeki toplam kaldırma kuvvetine bakıyorum. Başlangıçta toplam kaldırma kuvveti ne kadardı? Yeni durumda ne kadar? Bu ikisinin kıyaslamasını yaparak ne yapıyorum? Kaldırma kuvvetinin artması, azalması durumuna bağlı olarak kaptaki toplam sıvı derinliğinin değişip değişmeyeceği hakkında yorum yapıyorum. Peki gelelim bu testimizin son sorusuna. Bu testimizin son sorusunda nasıl bir ifade var? Diyor ki sınıf içi yapılan bir etkinlikte içlerinde su olan K ve L kapları ve X demir bilyesi şekildeki gibi verilmiştir.
Kapların toplam ağırlıkları G K ve G L kadarken X demir bilyesi L kabından alınıp K taşırma kabına bırakılıyor. Şimdi L kabı taşırma kabı değil arkadaşlar. Taşırma kabı olmadığına göre bir kez hani sen buradan bu cismi aldığın anda ne yapacaktır bu kapta? Dikkat edersen ağırlığında L kabındaki toplam ağırlıkta bir azalma söz konusu olacaktır. Bu iki, iki, dört. Sen bunu bunun içerisine attığında bu demir bilyenin kendisi bu suda dibe batacak. Dibe batan cisimlerimiz arkadaşlar ne yapacaktır baktığımızda kap tabanında şöyle dikkat edersek dünkü video testimizde de yine aynısı vardı. Buraya geldin, aşağı doğru ağırlık var, yukarı doğru kaldırma kuvveti var. Ama bir de tabanın tepkisi var. Bu kapta taşırma kabında dibe batan cisimler tabanın tepki kuvveti kadar ağırlaşmaya sebep oluyordu. Doğal olarak birinci kaptaki G K toplam ağırlık artarken ikinci kaptaki G L ne yaptı? Azaldı ve haliyle sorumun cevabının artar ve azalır olduğunda ne yapmış oldum? Yorumlamış oldum bu örneğimi de. Peki bu testimiz bitti. Arkadaşlar bu testin çözümünü gerçekleştirdik. Kaldırma kuvveti mi bitti mi? Hayır, bitmedi. Bundan sonraki videomuz ne? Ö S Y M iki sorular dediğimiz benzer sorular, çıkmış sorular veya çıkabilme ihtimali olan soruların benzeriyle ne yapacağım? Karşınızda olacağım. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu kanalın büyümesini size emanet ediyorum.